Ana biri gördüm lan.
Tamam, burada biri yok.
Oo. Oo. O abi.
Oo, bu kim acaba?
Adam uzman uzman. Tamam gel gel çık çık çık. Saklanıyoruz hadi bakalım. Ay ters taraftan çıktım lan yine. Ya arkadaş hep bu hatayı yapıyorum ben ya.
Sese gel, birini yakaladın mı?
Rido, hayır hayır, kimseyi bulamadım. Kapılardan geçip duruyorum. Örümcek adam gibi ağ atıyorum ama kimse yok be.
Oğlum lan dur lan dur. Elim çıktı Allah'ım kahretsin. <laughs> Çocuk buldu beni.
Allah Allah. Buradaki ağaç biraz garip geldi. Aa, Dimexpress abi, yakaladım seni. Elin dışarı çıkmış. <laughs>
Dimexpress'ten hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün Brookhaven'da saklambaç oynayacağız. Nasıl bir saklambaç mı? Evet, paralı evlerde, premium evlerde saklambaç oynayacağız. <laughs> Bakalım premium evlerde gizli noktalar neresiymiş? En iyi saklanan kim olacak? Hadi saklambaç başlasın. Bu arada gerçek sesleriyle oynayacak bizim kahramanlar. Yanımızda bir dev yok arkadaşlar. Biz boyumuzu küçülttük. Daha iyi saklanmak için. Hadi bakalım, ben gözlerimi kapatıp sayıyorum 30'a kadar. Saklanın bakayım. 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ay önüm arkam sağım solum öbe, saklanmayan ebe. <laughs> Aa, asansör varmış lan bu evde. Çıktım. Ya arkadaşlar oynamayanlar niye var burada? Ben anlamadım ki. Sadece bu evde ha. Burada bu ne lan? <laughs> Ayak var burada. <laughs> Oğlum bu kimin ayağı? Dur lan sen kimsin? Anam. <laughs> Burası. Dur kapısız hızlı çıkmam lazım. <laughs> Ya ben sebelemek olmasın arkadaşlar. Sadece görmem yeterli olsun ya. Bu ne? Söbeleme olmasın tabii. <laughs> Söbe söbe söbe. Oğlum nereye saklandınız ya? Dur şuraya mı saklandılar yoksa? Arda gülme ha. Arda gülme. Duyuyorum sesini Arda bak. Arda sesi duyuyorum. Hala gülüyor ya. Tamam sesi açın arkadaşlar. Sesi açın bakayım. Kimler kaldığını anlayayım ya. Yok kafam karıştı. Beynim yandı beynim. Söyle neredesin he?
Böyleydim abi. Bak ben
Abi.
Abi en
böyleydim.
Ya ama buraya yatılmaz ki ya.
alt kata gel.
Uyanıklık bu ya. Nasıl bulayım ben burayı?
Gel abi. Bak. Abi bakıyor musun? Bak şimdi. Buraya giriliyor.
Bak abi.
Bak. Abi bak tam tamına
Yatıyorsun. Tamam girdim tamam girdim tamam. Oo, lan ben burada çıkamıyorum. Alo çıkamıyorum. Heh. Çıktım.
Girdim. Ben buraya girdim.
Sen burada mıydın?
Buraya, evet. Tam en kolay yere saklandım abi.
Başka bir premium eve geçtik. Tabii kurallar da biraz değişti. Evet arkadaşlar oynadıkça oyunda tabii ki kuralları değiştiriyoruz. <laughs> Şimdi içeriden başlayacak, dışarı çıkmak yasak. <laughs> Kapıyı kilitledik. Anılcan sağ olsun, aferin Anılcan. Kapıyı kilitle. Şimdi başlayacak Rido Baba, yani Rıdvan Ebe. Rıdvan say bakayım, hadi herkes kaçsın.
1, 2
Abi gel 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 gel.
4.
Arda takip ediyorum. Arda takip ediyorum. Kimsenin olmadığı gizli bir yere saklanalım.
Gel.
<laughs> Oğlum hepiniz aynı yere mi saklandınız?
Tamam süper burada. Abi çok iyi bir yer buldum abi.
<laughs> Var ya.
Abi beni takip et.
Adam maden bulacak lan. Tamam sessiz olun arkadaşlar.
Abi gel gel.
Arkadaşlar niye hepiniz buraya geldiniz ya? Ecoş da burada.
<laughs>
Ecoş. Ecoş göreceksin, biraz içeri dur ya.
Geliyorum, geliyorum. Oo, hapisten kaçan yakalandı.
Oho, Ecoş gidiyor, Ecoş gidiyor.
Tanımaz mıyız ya? Sen bizi tanımaz
Ya buraya girip durmayın.
Lan Revani.
Oo, siz ne
Beni yüz.
Oo!
yapıyorsunuz burada?
Ya.
Lan adam burada buldu bizi. Oğlum nasıl bir şey ya? Yerimizi gösterdiler.
Ya.
Ya abi isminiz göründü burada. Burada bir harf göründü.
Abi ben çok iyi bir yere
Ana o zaman isimleri kaldıralım.
Ya
saklandım.
<laughs> İsimleri kaldırın arkadaşlar, vazgeçtim.
Ecoş, Ecoş abi, abi Ece.
2 3 4 5 6 5.
Arkadaşlar şu anda Rıdvan tekrar sayıyor. Deminki oyunda Ece'nin yüzünden hepimiz yakalandık. İyi bir yere saklandım ha. Bu sefer kimse beni bulamaz. Anam harika harika. Lan acaba burası iyi değil mi ya? Arkadaşlar şu anda çok gizli bir yere saklandım. Hayatta bulamayacak. İmkansız bulması.
Selamun aleyküm.
<laughs>
Evet, Rıdvan iyi buluyor galiba.
Ya. Değil, değil
Sesler bayağı iyi.
Değil.
Arda.
Ulan ben gözüküyorum ya. Yan mı dursaydım acaba?
Abi sen neredesin ya?
Abi Rıdvan beni gördü ama.
Kesin yan durayım. Ben dur yan dur. Anam! Lan buraya gelmiş.
<laughs>
Ne çabuk buldun sen. Bayağı prosun ya.
Bak abi, bak abi.
Ya hayır ya. Ya sen değişmişsin.
Abi, abi saklan abi.
Sen Rıdvan mısın?
Ben değilim, ben değilim, ben değilim.
Abi saklan abi saklan.
Ben abi ben seni bulamadım abi.
Merhaba.
Aa o Rıdvan değil mi?
<laughs>
Oğlum o kim? Rıdvan zannettim ya. Saçma sapan işler oluyor ya. Arkadaşlar. Arda sen mi yaptın? Şeklini değiştirdin. Kesin var ya.
Abi bendim abi ben.
Abi ben yapmış abi ya.
Bir hile var ya. Arkadaş görüyoruz değil mi? Trolledik yine. Çıldıracağım. Aa.
Arda tipini ben yapmış. Hain Arda.
<laughs>
Bak
Abi ben.
Ya Arda ya. 2 saat girmeye çalıştım buraya, giremiyorum şimdi.
Yok yok burada değil oğlum, burada değil. Burada değil oğlum, burada değil. Gitti o.
sen burada değil diyorsan kesin burada.
Yok oğlum.
Arkadaşlar.
Sen diğer tarafa gidin, geride kal, ben banyoya girdim.
Sessiz olun.
Aa, buldum seni.
Söbeledim, söbeledim. <laughs> Geçtim, kurtuldum ben.
Geliyorum abi.
Tamam ben söbeledim. Ben kurtuldum.
Abi ama abi hani görünce şey olacaktı?
Ben kurtuldum.
Geride kal.
Tamam tamam, ebelendim ebelendim.
Ben buraya girdim. Ben buraya girdim.
Gördüm beni. <laughs> Tamam.
Bir şey diyeceğim, ben buraya girdim.
İyi iyi olsun. Ne ben seninle gezeyim şimdi.
Kim ebe olacak?
Sen ara. Başkasını ara.
Ben Arda Arda.
Ben seninle gezeyim.
Bir dakika, daha var mı?
Daha
Vardır
Abi ben
kaldı mı?
bence.
varım. Beni bulamadı.
Ha tamam.
Beni bulamadı abi. Dark Pro.
Evet şu anda Yusuf'u arıyoruz.
Arıyorum.
Evet. Rıdvan bakalım Yusuf'u bulabilecek mi? Şu anda
Abi ben de varım. Beni bulamadı.
Ben Revani de var maşallah yani ya.
Revani de varmış. Revani de. Tatlı Revani de bul. Evet şimdi bakıyoruz. Bekliyoruz. Bakalım. Evet zıplaya zıplaya arıyor Rıdvan.
Yok.
Masum.
Rıdvan harika arıyor şu an arkadaşlar. Rıdvan'a bakın. Gol atacak şimdi. Gole doğru gidiyor Rıdvan.
<laughs>
Abi Arda benim yerimi buldu.
Heyecanlandı.
<laughs>
Arda yine ortalığı karıştırıyor.
Kapının dışından gördüm.
Bu dakikalarda Rıdvan şey yaptı. Paraları görünce gözü döndü.
Sakın.
Dur bir saniye.
Sakın sakın.
Rıdvan banyoda çıkamıyor.
Bir dakika.
Arda sakın Arda.
Eğer buraya çömdüysen var ya.
Arda sakın Arda.
Ya Arda gülme artık, yeter, gülmesene Arda, gülme.
Abi nereye saklandığımı göstereyim mi?
Arkadaş gülüyor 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 gülüyor.
Ben...
Biri saklanmış.
Geldim buraya, kurta baktım böyle. Bak böyle. 3 kez burada yanıma geldi, görmedi.
Böyle miydin? Böyle miydin?
25, 26, 27, 28, 29, 30.
Arkadaşlar şu anda şimdi Nehir hayatta bulamaz beni.
Önüm, arkam, sağım, sobe, saklanmayan ebe. Buldum kral.
Tamam, morlu birini ebeledi. Arkadaşlar morlu birini buldu. Mor olan, mor göz olan çıksın. Kenarda dursun. Evet şu anda arkadaşlar bayağı sıkıldım burada. Tek başımayım. Yanımdaki arkadaş da terk etti gitti. Tekrar geri geldi. Lan korktum, yanıma geldi zannettim. Sesele gelmiş. Git lan git.
Seslen kendini de bu da. Abi merhaba.
Ah hayır hayır. Görüldük lan, sese gel. Senin yüzünden oldu lan.
Buradaydı buldum, buradaydı buldum, buradaydı.
Abi Revani burada durmuş.
Burada mıydın? Oo.
Aa!
Oo.
Revani'nin yerini ben biliyorum.
Gerçekten oyundaki arkadaşlar premium evdeki en gizli noktalardan birisini buldunuz. Bak eve girdiniz mesela, birinin evi soyarken buraya saklanabilirsiniz. <laughs> Evin sahibi sizi bulamaz. Arkadaşlar bu premium evde saklan... Lan bu ev nasıl dışını kapatmış? Evin dışını kapatmış. Normalde camdı ya, perde çekmiş.
Abi evin içi abi bayağı.
Çok iyi. Arkadaşlar bu sefer bu evdeyiz. Bakalım bu evde saklambaç nasıl olacak?
1,
Evet şu anda Revani evi arkadaşlar. Saklanıyoruz. Hadi bakalım. Ay ters taraftan çıktım lan yine.
4,
Ya arkadaş hep bu hatayı yapıyorum ben ya.
6, 7, 8, 9,
Şu merdivenlerden ters tarafa çıkıyorum. Şimdi bak en alta inmem lazım arkadaşlar. En alta. En alta ineyim ki orada beni kimse bulamaz. <laughs> Yerimi çok belli ettim. Aslında yukarı çıktım ama aşağı gidiyorum dedim. Bakalım Revani bu numarayı yutacak mı? Beni bulması imkansız arkadaşlar. Herhalde ben kazanacağım. Arkadaşlar bu premium evi de şöyle göstereyim size. Efsaneymiş ya.
Anılcan'ı buldum abi.
Güzelmiş.
Anılcan.
Lan benim yerime... O kim? Yanımda git. Yanımda git. Oğlum git lan. Alo. Arda sen misin o? Kim o ya? Bu premium güzelmiş. Düdük gibi bir ev arkadaşlar. Düdük ev. Ben buna düdük ev diyebilirim.
Niye buldum?
Tabii benim yanımda gelmeyin. Bak benim yanıma gelmeyin. Lan vura vura beni dışarı çıkardınız ya. Heh tamam. Şimdi hiç belli olmuyor. Hiç. Hiç kimse göremiyor beni. <laughs> Ulan bu nereye saklanmış? Uyanığa bak. Püsküllü kafaya bak sen. Öbürkü de beni dışarı atacak. Ya sen niye başka yere saklanmıyorsun ki? He şurada Arda. Selam. <laughs> Yazı yazmayın oğlum. Yazı yazmayın. Adam gelecek okuyacak. Bir gidin ya. Revani gel. Sesin gelmiyor.
Anılcan var.
Evet Anılcan var orada. Başka kim var?
Sen varsın.
Hadi be. Yakalandım. Ya arkadaşlar ya.
Bir de bir kişi daha var.
Ya yakalandım arkadaşlar ya.
Karakter
Çok moralim bozuk.
Ya herkes benim olduğum yere göre ben nasıl yakalanmayayım ki ya?
Ben de öyle oldu.
Evet arkadaşlar, şu anda Arda ebe. Arda kesinlikle beni en son bulmanı tavsiye ediyorum. Evet, hemen gidiyorum.
Bir tane abi. Şunların sesini kapatacağım.
Sen say say say. Say hadi, say say, çabuk say.
Arda.
1, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Anam karnım ağrıyor lan. Karnım ağrıdı. Ah. Oğlum bir yer bulamadık ya. Oğlum bu evde gerçekten saklanacak yeri yokmuş lan. <laughs> Aha buldum, tamam buldum. Vallahi buldum. Çok güzel yer buldum. <laughs> Kimi görüyorum aşağıda?
Şimdi baltayla kesmeye geliyorum sizi.
Aşağıda birini gördüm. <laughs>
Evet. Evet beyler bayanlar, baltayla kesmeye geliyorum sizi.
Vallahi nehri gördüm, nehri gördüm. Nehir saklan, şey yapma fazla. Hareket etme.
Ya sıkıştım sıkıştım.
Sesele gel. Sesele gel var ya. Zıplama falan bak. Sesimi duyuyorsun oradan. Zıplama, tamam mı? Propaganda yaparım seni bak. <laughs> Oğlum buraya da herkes buraya gelmiş. En güzel yer burasıymış lan.
Ha, bu kim? Bu kim?
Oo.
Çantayla geziyor. Çantayla geziyor. Bu kim?
Bir saniye, ben şimdi seni izleteceğim. Evet, şu anda Arda arıyor arkadaşlar. Çantayla gez. <laughs>
Aa, Anılcan burada. Tamam, Anılcan burada.
Evet, Arda şu anda yatakta arkadaşlar. Görüyorum Arda'yı. Ben evi büyüttüm.
Aa, burada kim var? Birisi burada yatıyor.
Evet, şu an lavabodaki kişiyi bulmak üzere.
Kim? O içer yatan çıktı.
Evet, Arda lavabodaki kişiyi buluyor.
Lavaboda yatan çıktı.
Arkadaşlar ben bu evi çok sevdim ya.
Lavaboda yatan çıktı.
Canlı yayın yapabiliyorsun.
Şşş, alo. Kardeşim o kadarını göremiyorum.
Cam ya her taraf.
Evet Yusuf.
Evet.
Bir.
Evet, onu da buldu.
Yakalandı.
Doruk o, Doruk. Spike ustası mı o?
Evet abi. Evet.
Ana! Oğlum ne çabuk geldin.
Evet Öteker.
Oğlum nasıl geldin?
Evet abi.
Sesimi duydun. Allah Allah.
Yo abi. Yo abi, birisinin ayaklarını gördüm. Ve bu S harfli olan.
Ya hayır ya.
S harfli olanı gördüm.
Öf ya. Ya herkes yanıma gelince ondan oluyor tabii. Evet arkadaşlar, şu anda kapıyı kilitledi Anıl. Anıl aslında biz seninle gelsek.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 27, 28, 29, 30.
Lan bu ev yıkılmış lan. Oğlum bu ev yan yatmış ya. Ana ben yeni girdim. Arkadaşlar bu premium ev yan yatmış, çamura batmış. <laughs> Buraya saklanmışlar. İmkansız ya. Burada kimseyi <laughs> bulamazsın sen.
Önüm arkam sağım solum sola saklanmayan ebe.
Oğlum dur. Tamam.
Abi birisini buldum burada.
Tamam.
S diye birisini buldum.
Tamam, S diye biri <laughs> çıktı. Dur arkadaşlar, benim oturmam lazım.
Şimdi
Yoksa beni kesin bulur. Bir saniye arkadaşlar, bir saniye. Lan dur.
evin buraları.
Lan buram basıyorduk he. Şuna basıyoruz. Hop, kafamı saklayayım şöyle.
Birisi var mı? Yok. Tamam.
Tamam, sen seslice şey yapabilirsin.
Buldum. Bir tane çantalı birisini buldum burada.
Bulduk mu? Evet, çantalı birisini daha buldu. Ama bu ev çok güzelmiş ya.
Aynen abi. Kayıyor ama biraz.
Vallahi ev güzelmiş. Bayıldım. Arkadaşlar bu ev yan yatmış, çamura batmış. Premium evi. Adı böyle.
Şimdi.
Bu videoyu çekmemdeki amaç şu arkadaşlar. Şu anda bu evlere <laughs> hırsızlık yapmak isterseniz kaçarken saklanırsınız yani. <laughs> Yani şakadan hırsızlık tabii.
Nehiri buldum.
Nehirde bulundu.
Nehir bulundu.
Evet, nehir sesini aç o zaman. <laughs> Ana bakayım lan, yanıma biri geldi.
Muhtemelen alt katta olacak.
He, bu Dark Pro Yusuf. Lan Yusuf dur lan. Yusuf. <laughs> Yusuf ayaklarıma niye dokunuyor lan, gıdıklanıyor. <laughs> Oğlum git başka tarafa otur lan, ayaklarıma dokunuyor. <laughs>
Burada Arda'yı buldum. Arda. Arda.
Ya zıplayıp durma. Zıplayıp durma sesiyle gel.
Arda.
Hareket etme.
Ya.
İki tane şimdi Yusuf var ya.
Tamam. Abiyle Anılcan da burada.
Ya öf ya, böyle oturuyordum ben ya, ne güzel.
<laughs> Anılcan da burada.
Arkadaş ya.
Abi orada mıydı ya?
Sesiyle gel, senin yüzünden bak ikinci kere yenildim ha.
Yusuf da burada. Dark.
Revani de bulundu. Evet evet, yıldız isim Revani'yi de buldu. Dur bir saniye, son kim kaldı? Şu anda kim kaldı?
Ben kaldım
Konuşsunlar.
Son
abi.
Evet şu anda arkadaşlar Rıdvan kaldı.
kaldı Rıdo mu?
Rıdvan. Rıdvan'ı bulmamız lazım. Şey neredesin sen? Benle birlikte arayalım.
Rıdo'yu.
Ya abi iki kişi aramasın bana ne ya?
Rıdo.
Hayır ben gösteriyorum ya. Video kaydı yapıyorum şu an, kamera elimde. O yüzden. Oğlum burada bir yerde o zaman Yusuf.
Aynen buralarda bir yerde olması lazım abi.
Bak sana ipucu verdim.
Kendisi de söyledi.
Oho çok uzak.
Tamam buldum abi, buldum.
Rıdvan'la Revani buldu mu?
Ya o. Ama son ben kaldım.
<laughs>
<laughs>
Aa burada çömmüştüm.
Başka kimse yok değil mi? Tamam. Ben şöyle hemen en yükseğe çıkayım.
19, 20, 21.
En yükseğe çıkayım.
Sese gel Propan'da yakaladım.
Tamam, çok güzel. <laughs> En tehlikeli adam yakalamışsın. Güzel. Herkesi bulduruyordu çünkü. <laughs> Şimdi herkesin yanına gidiyor.
Abi Arda'yı da yakaladım. Revani seni de yakaladım.
Arda. Arda'yı yakaladın. Oo, Arda sesini aç o zaman.
Revani seni de yakaladım.
Revani de yakalandı. Arkadaşlar çok hızlı gidiyor. Dark Pro gerçekten prolu'nu konuşturuyor.
Tamamdır. Allah.
Bakalım beni yakalayabilecek mi?
Tamamdır abi.
Çok merak ediyorum.
Bakacağım diye saklanmayı unut.
Lan oğlum yanımdan git. Yanıma gelmeyin bak arkadaşlar. Yanıma gelmeyin. Allah çok güzel yere saklandım. Oğlum kesin beni bulamayacaksın ha. %99.99.
İnşallah nehir yani.
Arkadaşlar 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 arkadaşlar. Şu anda büyük bir araba var. Büyük bir araba var.
Abi buldum seni.
Allah buldular. Ya herkes buraya doldu. Tabii bulursun. Burası bomboş olsa hayatta bakmazsın buraya. Evet arkadaşlar. Bu evi çok beğendim ben ya. Ben bu evde bir gün geçirmek istiyorum. <laughs> Anlatacağım, bu evin kirası ne kadar?
Abi.
Nehiri ne bulamazsınız. Bulamazsınız.
Abi bana bakarsan bak
Ben bu yatakta yatarken
Bir de
gelmiyor.
yuvarlanırım.
buradan git. Rıdo buradan git bak bulacak.
Buldum abi burada.
Nerede? Dark Pro buldu arkadaşlar. Son anda bulduk. Ama çıkıyorum dedim işte.
Ben de buldum.
Çıktı mı yoksa?
Abi neredesin? Gel abi
Değil abi
Nerede?
burada bak.
nasıl çıktı bilmiyorum ama.
Şurada.
Nerede?
Burada abi.
Bak kapının tepesine bak abi.
Ne?
Ha orası.
He, o daha güzel yer bulmuş. Oo süper. Çok hoşuma gitti.
Tamam.
Abi bu arada buraya 3 3 4 kere girdi ama yine göremedi.
<laughs> Ama görünmez ki.
Şuraya bakmaya
Evet.
Ben de kapının üzerine zıpladım da benimki de böyle korunak yoktu.
Abi şuralara baktım.
Abi son bir kere ben alayım.
Evet arkadaşlar, bu premium evde de en gizli noktayı Nehir buldu, burasıymış. <laughs>
15, 16, 17, 18. FBI.
Arkadaşlar adı Sesi Legend ama sesi çıkmıyor. <laughs> Rido Baba sayıyor onun yerine. Şimdi ikisi birden ebe oldular. Bakalım bizi bulabilecekler mi? Yarışma.
Bak bağırıyor.
Ay neydi ya? Saklambaç başlasın. <laughs>
Ben kül yutmam ona göre.
Ben kül yutmam dedi.
Aa, bu da.
Nehir'i hemen ebeledi arkadaşlar.
Aa ben boşuna adımı Rida Baba yapmadım.
Çünkü neydi?
Ha neyse ben nehri buldum. Sese gel, birini yakaladın mı?
Rido hayır hayır kimseyi bulamadım. Kapılardan geçip duruyorum. Örümcek adam gibi ağ atıyorum ama kimse yok be.
Oğlum lan dur lan dur. Elim çıktı. Allah'ım kahretsin. <laughs> Çocuk buldu beni.
Allah Allah. Buradaki ağaç biraz garip geldi.
Aa, Dimexpress abi yakaladım seni. Elin dışarı çıkmış. <laughs>
Ya üf ya. Elim çıktı dışarıya. Söyle.
Ah be. Ne oldu bana?
<laughs> Arda da
Aa.
<laughs>
bulundu. Nereden çıktın Arda sen? Arda neredeydin?
Adam sese gel.
Burada.
Ya buraya nasıl saklandın
Adamsın.
Buradayım abi.
lan? Ben buraya girdim.
Lan yukarı çıkmıyor ki aga.
Allah çıkma lan.
Tüh be diyor.
Hadi be.
Arkadaşlar birazdan içerisi buz gibi olabilir. Şömineyi söndürüyorlar. Hemen müdahale ediyorum.
Al.
Alo. Alo. Sesimi duyuyor musun? Ya sana bir şey diyeceğim. Hava çok soğuk da. Söndürme sen şunu.
Hemen tüpümü alıp söndürmeye başlıyorum.
He öyle mi? Tamam sen söndürmeye devam et o zaman. Ben saklambaca devam edeceğim.
Yusuf orada sıkıştırıyor.
Yusuf'u bulmuş. Lavabolar arkadaş burada en kolay yerler. Oralara saklanmayın. <laughs> Ana birini gördüm lan.
Tamam burada biri yok.
Oo. Oo. O abi.
Oo, bu kim acaba?
Adam uzman uzman. Tamam gel gel çık çık çık. Abi nasıl saklanmış?
Çek çek hadi.
Kazandın kazandın. Revani seni ve Nehir'i en iyi saklanan kişi ilan ediyorum.
Abi ben de varım.
<laughs> En iyi bulucu da Rıda Baba'yı ilan ediyorum.
Abi ben daha
Herhalde ya.
Efendim.
bulunmadım.
Sen daha bulmadın da.
Aa bir saniye unuttum. Yusuf'u unutmuşum. <laughs> Bir saniye dur. Ama bunun yeri çok güzel Yusuf. Senin yerini merak ettim de şimdi.
O abi ben bilmem kardeşim. Onu benle değil. Yerini belli edenlerle
Bakayım senin yerin mi daha iyi? Bunun şey Revani'nin yeri. Revani'nin yeri çok güzel. Bakalım senin Yusuf'un yeri var. Dark Pro'nun yeri var.
Buldum.
Tamam bulundun. Neyse tamam.
Buldum.
Ama içeri mi girmiştin?
Abi bunu
Evet abi içine giriliyor.
Gir bakayım bir daha. Gir bakayım nasıl giriyorsun. Görünüyor mu görünmüyor mu onu baktım. Kapıyı kapatabiliyor musun o esnada? Ha kapanıyor değil mi? Ha, güzelmiş. Bak bu da güzelmiş.
yapayım şu an. Evet sesi gel bana arkadaşlar.
Aa, arkadaşlar makinenin içi giriliyormuş.
Kabul et.
Bir saniye girmeyin ya. Dur bir kapıyı kapatsanıza
Allahu Ekber.
Abi ben burayı hiç fark etmedim.
bir. Aa süper.
Bunu hiç fark etmedim ben.
Bu da güzelmiş. Tamam. Bu da güzelmiş.
Burayı çok fark
Brookhaven'da premium evlerde saklambaç oynadık. Gerçekten çok eğlenceliydi ya. Arkadaşlar ben çok eğlendim. Çok eğlenceliydi. Umarım izleyen olarak sizler de çok eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Herkese bay bay.